Hocam ne hayallerle sınava çalışıyorduk. O kadar moralsizim ki inanın hiçbir şey yapmak istemiyorum artık dedi bir arkadaşınız. Ve eminim bu yorum bir arkadaşınıza ait ama şu an beni izleyen çoğu öğrencimin aklında bu yorum var. İçinde bu düşünce var. Arkadaşlar, size çalışmayın, bu virüs zaten çok tehlikeli. Virüs varken, bu kadar insan salgından ölürken bir de ders mi çalışılır demeyi çok isterdim. Veya moralsizlikten televizyon bile izlemek istemezken test çözmeyin, boş verin demeyi yine çok isterdim. Test çözseniz bile sınav Haziran'da mı olacak, Eylül'de mi olacak, ne zaman olacak? Bu belirsizlikte sınava mı çalışılır? Boş verin, çalışmayın demeyi çok isterdim. Ama demeyeceğim. Neden demeyeceğim? Çünkü ben böyle desem bahane arayan, ders çalışmak istemeyen veya ders çalışma motivasyonunu kaybeden arkadaşlarım için ellerine elle tutulur bahaneler vermiş olacağım. Ben böyle demeyeceğim. Peki hepinizin beklediği soru şu. Hocam çalışmak istemiyoruz. Tekrar bu virüste, bu salgında çalışmak için motivasyonumuzu bize ne kazandırır? Tekrar nasıl motive olabiliriz? Lütfen bizi motive edin diyen arkadaşlarım için ne söyleyebilirim? Öncelikle arkadaşlar bakın iki tane şey söyleyeceğim. İkincisi çok daha kıymetli. Birincisi birazcık daha bilindik bir şey. Öncelikle sahip olduklarınızın bir kıymetini öğrenin. Neye sahipsiniz? Sağlığınıza sahipsiniz. Şu anda bir hastanenin yoğun bakım ünitesinde can çekişiyor olabilirdiniz. Dünyanın neredeyse e, çoğu ülkesinde, çoğu ülkesinde bu virüsten dolayı insanlar yoğun bakım ünitelerinde solunum cihazlarıyla görüyoruz videolarda. Hastanelerde yoğun bakım altındalar. Bu şekilde değilsiniz. Şu an evinizde bu videoyu izliyorsunuz ve bu sizin sağlıklı olduğunuzu gösteriyor. Öncelikle bunun bir kıymetini bileceksiniz. Bu sizi motive etmeye yarayan en önemli şey olmalı bence. Ve ikinci motivasyon kaynağınız nedir biliyor musunuz? İkincisi de kumardır arkadaşlar. Aa, hoca bize kumar oynamayı mı burada e, teşvik ediyor, kumara mı teşvik ediyor demeyin.
Size hayatınızla kumar oynamamanızı tavsiye ediyorum. Hayatınızla kumar nasıl oynuyorsunuz? Nasıl oynamamalısınız? Ufak bahsedelim. Öncelikle kumar nedir? Kumar işte filmlerde görüyoruz. Ee, insanlar para veriyorlar ve işte kağıt oynuyorlar, ne bileyim jackpot oynuyorlar, bir şey oynuyorlar ve para kazanmaya, daha çok para kazanmaya uğraşıyorlar. Kazanamadıkça daha çok para veriyorlar. Kazanamadıkça daha çok para veriyorlar ve ne oluyor? Bağımlı oluyorlar. Kumar bağımlısı bu şekilde olunuyor. Sürekli kazanma hırsı bürüyor insanın içinde ve bu hırstan dolayı elinde avucunda ne kadar paran varsa harcıyorsun ve bir türlü de kazanamıyorsun. Çünkü kumarda kazanan yoktur. Kumarhane her zaman kazanır biliyorsunuz. Filmlerden öğrendiğimiz bu ve bu gerçek hayat aslında. Gerçek hayatta da hayatımızla kumar oynuyoruz. Nasıl kumar oynuyoruz hayatımızla? Şimdi siz şu anda hangi aydayız? Mart ayındayız. Mart ayına kadar kaç aydır çalışıyorsunuz? Eylül'de başladıysanız Eylül, Ekim, Kasım, Aralık dört, üç de buradan yedi aydır çalışıyorsunuz. Yok, geçen sene başladıysanız zaten on iki artı yediden on dokuz aydır çalışıyorsunuz. Yani siz bayağıdır bu sınav için çalışıyorsunuz. Dirsek çürütüyorsunuz, ter döküyorsunuz. Ve bu çalıştığınız sınav için önünüzde sadece bir üç aylık dönem kaldı. Haziran'da olacak diye bekliyoruz. Hala bir erteleme yok çünkü sınavda. Eğer e, bu salgın normale dönerse biliyorsunuz ki e, sınav yapılacak Haziran'da. Milli Eğitim Bakanı da açıklama yaptı. Ne dedi? Salgın bitecek ve biz sınavımızı ertelemek istemiyoruz. İsteğimiz tam zamanında yapmak. Ha, yüz yüze eğitimde görülmeyen konular çıkmayacak dedi. Tamam. Yüz yüze eğitim belki yapamayacağız ama sınavımızı Haziran ayında yapacağız diyor. Şimdi sınav Haziran ayında yapılacaksa sen şu an bu vakti kaybetme lüksüne sahip misin? Sen şu an hayatınla kumar oynuyorsun. Neden hayatınla kumar oynayasın? Senin bu geçmişte çalıştıkların boşa mı gitsin? O kadar soru çözmüşsün. Şimdi yolun sonuna gelmişsin ve artık yolu bağlayacaksın, son durağa ulaşacakken çalışmayı bırakarak bütün emeklerini çöpe mi atıyorsun? Motivasyonun kırılmış olabilir. Virüs her yeri sarmış olabilir. Belki inşallah değildir ama bazılarınız akrabası bu virüsten kapmış olabilir. Ve hatta ölmüş olabilirler. Ama bu hiçbir şey, bu ve buna benzer hiçbir bahane senin çalışmana engel olmamalı. Son gücüne kadar iki elin kanda da olsa bu soruları çözeceksin. Bu testleri çözeceksin. Bu dersleri çalışacaksın. Ha zaten yüzde doksan beşinizin böyle bir durumu yok. Sağlıklısınız, evinizde kaloriferiniz yanıyor, odanız var, kitabınız var, masanız var, kaleminiz var.
Soru çözme imkanınız var ama motivasyonunuz yok. İşte size motivasyon. Hayatınızda kumar oynamayın. Daha önceki çalışmalarınızı heba etmeyin. O kadar çözdüğünüz kitaplar, sorular boşa gitmesin. Ve boşa gider arkadaşlar, biliyor musunuz? Yani iki hafta, üç hafta çalışmayı bırakın. Belki bırakmışsınızdır bazılarınız ama tekrar başlamazsanız bu çalışmalarınız, önceki çalışmalarınız hep boşa gidecek. Bunu yapmayın lütfen kendinize. Bunu yapmayın ailenize. Aileniz sizi çalışmazken gördüğünde kahroluyor. Çünkü diyor ki çocuğun da son senesiydi, sınavına denk geldi. Vah çocuğum, ah çocuğum. Siz deyin ki hayır, bu sınav virüs de olsa yapılacak, o da olsa bu da olsa yapılacak. Ve ben bu sınava gireceğim, hedeflediğim bölümü kazanacağım. Ben bu sınavı kazanacağım. Benim önümde hiçbir engel duramaz. Eğer hasta olmazsam, ölmezsem ben bu sınava çalışmayı bırakmayacağım. Bunu demelisiniz kendinize. Kendinize bunu diyebilirseniz işte o zaman motivasyonunuz gelir. O zaman bu sınavı halledersiniz. Motivasyonunuz her düştüğünde lütfen bu videoyu açın, bir daha izleyin. Ve neleri boşa harcadığınızı görün. Geçmişte çözdüğünüz sorular, geçmişteki çalışmalarınız, belki on iki senelik eğitim hayatınız, bunların hepsi gözünüzün önüne gelsin. Bu harcadığınız çabalar boşa mı gitsin? Ailenizin harcadığı çabalar, babanızın o soğuklarda gidip işte çalışıp para getirdiği, sizin için karnınız doysun diye anneniz babanız o kadar çabaladılar ve siz bu emekleri boşa mı çıkarmak istiyorsunuz? Sizin için o kadar çabalayan insanların karşısına ya benim de canım hiç çalışmak istemiyor mu demek istiyorsunuz? Bunu demeyin. Siz alın kalemi elinize ve gümbür gümbür çalışmaya devam edin. dört saat çalışın, beş saat çalışın. Hiç canınız istemiyorsa iki saat çalışın ama her gün çalışın. İstikrarlı bir şekilde çalışın. Bugün iki saat çalışın, yarın üç saat çalışın. Öbür gün dört saat çalışın. Evdeyiz. Başka işimiz yok. Çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.